Ben Jandarma Uzman Çavuş Uğur Birdal. Burada Ertuğrul Gazi Türbesi'nde nöbet tutmaktan gurur duyuyorum. Üzerindeki kıyafeti giydiğimde, silahımı elime aldığımda hissettiğim manevi bağı tarif etmem çok güç. Ziyaretçilerin birçoğu farkında olmuyorlar ama burada saygı nöbeti tutan her bir alp aslında bir jandarma.
Yerinde saygı olur. Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuatsız olarak devralıyorum. Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuatsız olarak devrediyorum. İleri, baş, Sağ, sola, ön, adım ileri, baş.
Selam verirken elini üzerine koyduğu bu yürek aslında bir alp yüreği. Vatan ve vazife uğrunda seve seve can vermeye hazır bir jandarma yüreği. Kıyafetimiz değişir, silahımız değişir fakat vatan sevdamız değişmez. Şairin o mısrasında söylediği gibi, fıtrat değişir sanma, o kan yine bu kandır.